Abi ne zaman başlayacaksın?
Vallahi abicim herhalde cumartesi falan başlarız. Ben malzemeleri göndereceğim. Bir ayda da bitiririz Allah'ın izniyle yani. Benim şimdi biliyorsun iki tane proje var. İki tane otel var. Dün bir anlaşma yaptık. Restorasyon işine başlayacağız. 40-50 milyon dolar dönüyor ortada. Çok çok ciddi rakamlar dönüyor. Bakalım işte nasıl yapacağız. Altından kalkarız da buraya da o yüzden gelemiyorum. Biraz ihmal ettik. İhsan Bey bir şey diyor mu?
Ha, İhsan abi biraz kızgın abi.
Gelemedim gelemedim. Şey değil. Hallederiz. Sen git yukarıya şey yap. İhsan Bey buradaysa metreyle gelmiş de bu sefer başlıyormuş de. Bir 10 bin lira ödeme alsana bana. 10 bin lira.
Abi ayın 15'inde 15'inde yapılıyor diyor biliyorum ben ama.
Oğlum 15'inden 11 geçen yaptılar tamam da şimdi sıkışığız. Şu an sıkışayım ben. Bir 10 bin lira kurtar gel. 15'inde yapacaklarından düşerler. Metreyle geldim başlıyorum yani metre olmasa.
Abi yapmazlar, ben sana söyleyeyim.
5 bin lira iste. Tamam 5 iste 5. İşimi görür benim 5. Git al gel muhasebeden 5 lira kurtar gel. Yavuz Bey'in muhasebede selam var. Bora abinin selamı ölçü alıyor aşağıda da 5 bin lira al gel.
Abi bizimkileri biliyorsun, hiç tarzları değil, bu tarz işleri sevmiyorlar.
Ya oğlum tarzını yiyeyim para lazım. 3, 2 bin lira al gel tamam hadi git 2 bin lira al gel.
Abi o iş olmaz, ben sana söyleyeyim.
Sende var mı para? 1000 lira versene bana. 1000 lira ver bana.
Abi bende de hiç yok ki ya.
Oğlum hesabında da mı yok? İBAN'ıma at. 500 lira at ya. Yok 500 de mi yok?
Abi hiç müsaitliğim yok ya, inan.
Tamam 100 lira ver bana. Ver 100 lira gideceğim hadi.
Abi nakit almadım yanıma, hiç para yok üstümde.
Ya o kadar geldik ölçü şey yaptık yani. Ver 50 lira ver. Şu börekçiye gideceğim. Karnım aç. Allah belanızı vermesin ya. Ha, bu kadar mı ya? Tamam geleceğiz yapacağız. Şeyi halledeceğiz tamam ya.